Ustam afiyet olsun.
Sağ olun usta.
Fark böreğimiz var ama farklı bir börek.
Tabii.
Sen söyle farklı ne olduğunu.
Bu da bizim kabak böreği. Size şöyle tarif edeyim de. Bakın gördüğünüz gibi kabakla yaptırdım.
Kış kabağı değil mi usta?
Kış kabağı, evet. Onu da fırından yaptırdım. Sağ olsunlar. Fırıncımız da çok güzel bir fırıncı. Yapmış göndermiş bana.
Sen mi hazırladın usta?
Evet, içinden.
İçerisinde ne var bunun içerisinde?
Yalnız kabak, hafif soğan, e, biber, tuz ve hafif de karabiber.
Anladım. Şimdi biz bunları da paylaşık. Herkes bir taraftan sahip çıkıyor ama her şeye.
Yok tabii kendilerinin olsun ya, biz yiyelim de. Kim sahip çıkarsa kendinin olsun.
Vallahi şimdi buna da sahip çıkanlar olur.
Evet, he, evet. Çıkarlarsa ne yapalım, kendilerinin olsun.
Bu yani Antep'in mi başka yerin mi?
Bu, bu börek mi?
He.
E, kendimizin ben yaptım. He.
Vallahi
Artık kim sahip çıkarsa o alsın.
şimdi bakalım hele kim sahip çıkacak şimdi o zaman.
Evet. Evet, evet. Her şeye biri sahip çıkıyor. Bu da kabak.
Aynen. Doğru doğru.
Kabaktan yaptım onu. E, sahip de çıkarlarsa gelsin alsın götürsünler. Ne yapalım?
Aynen. Doğru. <laughs> E, afiyet olsun ustam.
Sağ ol usta.
E bir tadına bak usta.
Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel et gibi.
Hı hı.
Rabbim bunu bile elimizden almaz.
Amin. Afiyet olsun ustam.
Allah razı olsun.